Arkadaşlar merhaba, yeni bir Dark Souls videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda Royal Sorcerer Navlaan'ın e, Assassination Quest'lerini nasıl yapacağınızı göstereceğim. E, Aldia's Keep'te hatırlarsınız bir tane Force Barrier'ın gerisinde bir tane N P C vardı. E, o işte Royal Sorcerer Navlaan. Hatırlarsınız onu e, kurtarmamıştık, özellikle bırakmıştım. E, onun sebebi de bu. Assassination Quest'lerini yapmak istiyorsanız eğer, e, onu kurtarmamanız lazım. Bu birinci, e, olay. İkincisi de Hollow formda olmanız lazım gördüğünüz gibi. Human formda olduğunuz zaman sizinle farklı bir diyaloğa giriyor. Çünkü kendisi çift kişilikli olduğu için sizin, e, Human ya da Hollow formunuza göre farklı tepkiler veriyor. Bu Assassination Quest'leri gerçekten, e, size söylediği kişileri öldürerek de yapabilirsiniz. Ama onun dışında hiçbirini öldürmeden de çok rahat bir şekilde, e, sonuca varabilirsiniz.
Well, you're nicely hollowed, aren't you? Are you tormented by memories? Burdened by guilt? Now the question, are you ready for more? If you are, then free to talk.
Gördüğünüz gibi Human formda olmadığınız zaman ses tonu da değişiyor.
This, this contains my power. Long ago, this naive vessel of mine set about devising new spells. The fool dreamt of bringing new forms of magic into the world. But instead, he created me. Mostly perchance, but he did a fine job, I must say.
Kendisinin nasıl oluşturulduğundan bahsediyor. Dünyaya yeni, e, büyüler getirecekken kendisini yaratmış.
What he sought was strength, and so I decided to demonstrate. While my vessel slept, I'd find my mark and hunt him down. But my vessel did not approve. And so while I slept, he sealed the both of us away. No, I don't have anything against humans. But how is it that you go about defining good and evil?
I'm only using what the gods gave me. How can that be so wrong? So what say you to a spot of murder on my behalf? If you don't, I'll leave this place and take more lives. Many more. I couldn't give a fig either way, so what's your choice? Yes, I see how very kind of you.
Evet, senin ad-, onun adını öldürmeyi kabul ettik.
I want you to kill a merchant named Gilligan. A greedy, foul man.
Evet, ilk olarak şu Leather Master Gilligan'ı öldürmemizi istiyor.
You won't be missed, I assure you. Yes, bring me a ladder miniature known as Boot.
Gördüğünüz gibi sizden onu öldürdüğünüze dair bir kanıt istiyor. Leather miniatürü kanıt olarak getirmenizi istiyor.
He's the only person who'd have such an odd knick-knack. <laughs> I want you to kill a merchant, and don't forget that.
İlk görevinizi verdi. Burada iki şey yapabilirsiniz. Gerçekten, e, Leather Master Gilligan'ı öldürüp minyatür merdiveni alabilirsiniz ya da kendisinden, e, belli bir soul karşına satın da alabilirsiniz. Şimdi bu quest serisini yapmamızın sebebi sonuna güzel bir set vermesi ve, e, kendisini sattığı itemlara erişebiliyor olmamız. Daha önceki videolarımda rehberde de bahsetmiştim. Bu, e, Royal Sorcerer Navlaan'ı kurtarmamamızın sebebi, siz o kafesten onu kurtardığınız zaman belli başlı yerlerde sizin karşınıza çıkıyor ve oldukça güçlü bir N P C Phantom. E, başınızı ciddi derde sokup sizi sinir edebilir. O yüzden kurtarmanın hiçbir anlamı yok. Evet, ilk hedefimize doğru gidiyoruz.
Hey.
Şurada gördüğünüz gibi sekiz bin soul'a
Cheers for that. <laughs>
al-, al-, alabiliyorsunuz. Şimdi bu ladder'ı alıp Royal Sorcerer Navlaan'a gittikten sonra bize bir sonraki assignment'ımızı verecek. Oyunda böyle irili ufaklı aslında çok fazla, e, şey var. Bu Assassination Quest serisi gibi işte, e, Majula'daki Merchant'la eğer hiçbir soul'unuz yokken konuşursanız, onu da hemen göstereyim hazır aklıma gelmişken. Aorus seti veriyor size. Şöyle şeffaf bir set. Mutlaka görmüşsünüzdür. Bu setin gerçeğinde New Game Plus ve devamında sahip olabiliyorsunuz. İşte, e, eğer Faith build bir karakter gidiyorsanız ve Faith'iniz otuzun üzerindeyse, e, Adını unuttum. Bir N P C size full Saint set veriyordu. Eğer yirmi Intelligence ve yirmi Faith'iniz varsa da bu Huntsman Corpsman'ın girişindeki N P C size gene setin adını unuttum. Hexer sette, Hexer seti veriyordu. Böyle birçok gözden kaçırılabilecek nokta var aslında. Gördüğünüz gibi
Fine work. This is my thanks.
Dispelling Ring diye bir item verdi.
Now let's discuss our next mark.
O yüzüğün özelliklerine bakacağız birazdan.
I want you to kill one more.
Bir kişiyi daha öldürmeni istiyorum diyor.
Your target will be Kale, the man who was
Burada Kale'ı hatırlarsınız.
While I was trapped in here, he touched me, that maniac, like I was some rare specimen.
Onu öldürmemizi istiyor.
He wore a strange helm.
Şimdi Kale'ın olayı biraz e, kaskını istiyor.
Bring it back as proof.
Şimdi
Yes, I knew I could count on you.
bende o helm olduğu için zaten
Perhaps this will slake my...
e, gitmeme gerek kalmayacak. Kale the Cartographer'daki helm'i almak için arkadaşlar bütün oyunu bitirmeniz gerekiyor. Oyunu bitirdikten sonra Majula'daki eve girerseniz Mansion'a, oradaki haritada bütün e, alevlerin yandığını göreceksiniz. O flame'ler yandığı zaman size e, teşekkür olarak helmini veriyor. Sonra siz helmi getirip bu arkadaşla konuşursanız gördüğünüz gibi
This is my thanks.
ikinci item'ımızı aldık.
Now let's discuss our next mark.
Önce Dispelling Ring'i göstereyim ne olduğunu. Tut tut tut. Dispelling Ring daha önce, evet. Increase Magic, Lightning, Fire and Dark Defense gördüğünüz gibi. Magic'in Defense'ini iki katına çıkarttı. Artı altmış Fire'a verdi. Lightning'e de bir altmış verdi sanırsam. Evet, art, altmış arttırıyor gördüğünüz gibi. Yani kullanışlı bir yüzük.
I want you to kill one. Your target is Felkin the Hexer.
Hı, Felkin the Outcast'te. Bu demin bahsettiğim.
As proof, bring me that peculiar scepter of his.
Burada Sunset Staff'ı istiyor aslında e, Royal Sorcerer Navlaan.
What do you say? Yes, but he will be for me.
Burada da iki şey var. E, ya kendisini öldürüp staff'ı alabilirsiniz. Ki staff'ı da göstereyim. Ya da e, Dragon Shrine'da e, kullandığınız Pharros Lockstone'lardan bir tanesinin içindeydi. Şu staff işte. Bunu istiyor aslında. Aslında.
This is my...
Forbidden Sun diye bir spell verdi gördüğünüz gibi.
Now let's discuss something
Ve en son target <laughs> tahmin ediyorsunuzdur herhalde. Forbidden Sun'ı da hemen göstereyim size. Ee, Nasıl bir şeye benzediğini bilmediğim için. Ee, hangisidir bunlardan? Miracle diye düşünüyorum ama Pyromancy mi acaba? Evet. Forbidden Sun. Bir kere kullanılıyor. üç yer alıyor. Giant Firewall. Evet. A O E damage veren. Denemek lazım. Son e, hedefimize bir bakalım.
You could kill a dozen like that and it wouldn't matter. I want you to kill someone of import. I want you to kill the girl in Majula, known as the Muse.
Evet, sizden Emerald Herald'ı kesmenizi istiyor aslında.
They say that she is the last firekeeper, but they say a lot of things. That she's a gentle shepherd, lighting the way for you cursed fools. Nonsense. Once she is dead, I will have no regrets, and I will be content to remain here.
Böylece buradan kurtulmaya çalışmayacağım diyor.
The girl will have a peculiar feather. Bring it.
Burada istediği Peculiar Feather dediği aslında sizin Dragon Shrine'e gittiğiniz zaman
Now go along.
size verdiği Age Feather. Onu da göstereyim hemen. Ee, şu. Bunu istiyor aslında. Bunu da kendisine getirdiğiniz zaman
Yes, that's the feather. Good. Oh, that is very good.
gördüğünüz gibi adamı ayaküstü bildiğiniz kandırdık.
Your reward. Take it.
Unleash Magic verdi.
What do you require? You've been good to me. Go on.
Evet, böylece gördüğünüz gibi erişilebilir olduk shop'una. Burada gördüğünüz gibi iki tane set satıyor. Black Witch setle. Ki şu neye yarıyormuş? Hmm. Black Witch Hat, Moon Hat. Bunları satın alabilirsiniz istiyorsanız. Thunder Quartz Ring artı iki satıyor gördüğünüz gibi Lightning Defense arttıran. Arrow'lar satıyor. Dragon Charm, Bonfire Asterix satıyor bayağı bir fazla sayıda ve iki tane Strong Magic ile Great Magic Weapon satıyor. Bakalım konuştukça bir şey verir.
These are for you.
Evet. Talk dediği zaman gördüğünüz gibi Chaos seti verdi. Chaos Hood, Robe, Gloves, Boots.
Don't mind the specks of blood. Well,
Bakalım neymiş? Hangisi bunlardan?
Evet. Hmm, giyemiyorum çünkü on altı intelligence istiyor aslında. Aslında bu Royal Sorcerer Navlaan'ın kullandığı setin aynısı. Pek de güzel gözüküyor aslına bakarsanız. Gördüğünüz gibi. Da şöyle de yapayım. Evet. Oldukça şık gözüküyor. Ekstra bir şeyler veriyor mu? Evet. Casting speed'i speed arttırıyor. Pardon. Bu herhangi bir şeye... Evet, bir tek şapka casting speed arttırıyor. Bunun geri kalanını Lion Mage sette giyerek casting speed'in coşturabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir Lion Mage şeyi bulursam. Sanırım onun tüm seti arttırıyordu. Çok emin değilim. Evet. Onun da head'i yoktu benim bildiğim Lion Mage'in. Evet. Bu şekilde komple setini alabiliyorsunuz.
What do you... You've been... Now I am... I will sit here and watch the world.
Evet, gördüğünüz gibi kendisini huzura kavuşturduk.
Now I am... I will...
Gene tekrar ediyorum, buradan kurtarmamanız lazım. E, shop'una erişmeye devam etmek istiyorsanız. Bunları satın almak istiyorsanız soul toplamanız gerekecek tabii oldukça. Evet.
Well.
Bu şekilde arkadaşlar Royal Sorcerer Navlaan'ın quest'ini de böylece bitirmiş olduk. Bu videoyu da burada, e, noktalandırabiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.